Adalet ve Kalkınma Partisi Eylül sonunda Cumhuriyet Halk Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi ile seçimlerin erkene alınması konusunda temaslarda bulunmuş ve kulislerde konuşulan yirmi yedi Ekim tarihine M H P sıcak bakmıştı. Cumhuriyet Halk Partisi ise seçimlerin erkene alınmasına onay vermiş fakat yirmi yedi Ekim'de değil üç Kasım'da yapılmasını önermişti. Anayasa değişikliği olarak meclise sunulan teklif üç yüz yetmiş sekize otuz dört red oyuyla kabul edildi. Türkiye yirmi yedi Ekim'de yerel seçime gidiyor. Öte yandan AK Parti ve M H P Grup Başkan Vekillerinin teklifi sonucunda mahalli idarelerle mahalle muhtarlıkları ve ihtiyar heyetleri seçimi hakkında kanunda değişiklik yapıyor. Teklif yasanın seçim dönemi, seçim başlangıç tarihi ve seçim gününü düzenleyen sekizinci maddesinde her seçim döneminin beşinci yılındaki bir Ağustos günü seçimin başlangıç tarihidir. Aynı yılın Ekim ayının son pazar günü oy verme günüdür şeklinde değişiklik yapılmasını içeriyor. Teklifin gerekçesinde kış şartlarının seçim propagandası ve çalışmalarını olumsuz etkilediği belirtilerek siyasi partilerin veya yerel yönetim organlarına seçilecek adayların seçim çalışmalarında halkla iletişimlerini olanaklı kılacak ortamın sağlanmasının amaçlanarak seçimin başlangıç tarihi ve oy verme gününün yeniden düzenlendiği ifade edildi.